Arabanın oradaymış abi.
Bak şu ara var ya, şuraya girmiş olabilir bak. At silahını polis!
At silahını! At silahını!
Sabah saatlerinde İzmir'den gelen acı haber Türkiye'yi sarstı. İzmir'in Balçova ilçesindeki Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda 2 polis şehit oldu, 6 polis ise yaralandı. İnfial yaratan olayın ardından açıklama yapan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 16 yaşındaki saldırganın yakalandığını duyurdu. Bakan Yerlikaya, "İzmir Balçova Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik silahlı saldırı gerçekleştirilmiştir. Bu menfur saldırı sonrası maalesef 1. Sınıf Emniyet Müdürümüz Polis Başmüfettişi Muhsin Aydemir'le polis memurumuz Hasan Akın şehit olmuş, polis memurumuz Ömer Amila ağır olmak üzere polis memurumuz Murat Dağlı hafif yaralanmıştır. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum" dedi. Saldırganın suç kaydı bulunmadığını belirten İzmir Valisi Süleyman Elban, "Saldırgan karakolun bulunduğu sokakta oturuyor. Yaralı olarak yakalandı. Silah babasına ait" ifadelerini kullandı. Polis saldırganı gözaltına alırken bölgede geniş çaplı güvenlik önlemi alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Savcılar bölgede inceleme yaptı. İlk ateşte kapıda duran polis memuru Hasan Akın şehit oldu. Silah seslerini duyan 1. Sınıf Emniyet Müdürü Muhsin Aydemir, silah sesleri üzerine aşağı inince açılan ateşte şehit oldu. Saldırıda biri polis, 6 kişi de yaralandı.